Merhaba arkadaşlar, yeni minişlerimize bakacağız. LPS Star kanalına hoş geldiniz. Bu arada arkadaşım bana hediye etti, minişleri tanıyacağız. Evet, yeni miniş tanıma kanalına hoş geldik ve minişlerimizi çağırıyoruz. Kahveş ve Kit Pembiş. Ne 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 no. Ne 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 no. Merhabalar. Pembiş, ben Su. Şöyle. Şimdi kahvesimiz o tarafa geçin. Teşekkürler. Evet, sohbet masamızı hazırlıyoruz ve hazır. Yeni gelen eşyaları da tanıyalım. Bu arada bir çiçek geldi, bir de krem geldi. Evet. Pembiş Hanım'la bir konuşalım. Burada rol alacağım. Yani LPS takımında rol alacağım. Filmler. Minişler LPS şehrinde istek videoyu devam ettireceğim. İstek olsa da devam etmiş. İstemeseler de ben onu devam ettireceğim. Minişler Kafe'de de yani misafir oyuncu olarak devam ettireceğim. Evet, onunla konuştuk. Şimdi Kahve Hanım'ın bir önerilerini alalım. Siz hangi filmlerde rol almayı düşünüyorsunuz Kahve Hanım? Minişler Kafe'nin ismi yanlış yazılmış. Normal Minişler Luna Park'ta olacak. Daha doğrusu ben hemen söyleyeyim. Minişler Luna Park'ta, kısaca kafede öyle yanlış yazılmış. Onda oynayacağım. Aynı şekilde Minişler LPS şehrinde de oynayacağım. Yeni bir film başlayacak. Öyle duydum. Adını bilmiyorum. Onda oynayacağım. Evet arkadaşlar, yeni filmimizden bahsedeyim. Yeni filmimiz Minişler Kamp'ta iki bölümlük bir film tasarlandı. Ben onunla oynayacağım. Yedek oyuncumuzu da hemen tanıyalım. Ben biz. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben de yedek oyuncu olarak işte öyle. Yedek oyuncu. Evet, Miniş Tanıma kanalından bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeni sunucumuzu da tanımayı unutmayın. Yeni sunucumuz ben değil artık. Yeni sunucumuz da artık ben Merhaba. Sizi izleyenlere çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Minişler LPS şehir elinden de herkese merhaba.